Herkese merhaba. Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere bayan örgüleri ve bebek örgülerinde kullanılan iki şiş örgü modeli göstermek istiyorum. Modelimiz on ilmekle yapılmakta. on ilmeğin katlarını ayarlamanız gerekiyor. on, yirmi, otuz, kırk şeklinde. En son üç tane ilmek ilave ediyoruz. İki model için on çarpı iki yirmi ilmek, üç de kenar ilmeği ilave ettim. yirmi üç ilmekle örgüme başlıyorum. Şimdi örgümün ilk sırasındayım. Arka taraftayım. İlk sırayı örgümün arka tarafında ilmeklerimin tamamını düz örerek başlıyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlk sırayı ilmeklerimi düz örerek başlıyorum. Biraz burayı hızlı geçmek istiyorum. Çünkü sadece ilmekleri düz olarak örüyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek ters ördüm. Toplamda dört tane ilmeğim. Devamındaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden girerek birlikte topladım. Bir tane ilmek doladım. Bir tane ilmek düz ördüm. Bir tane ilmek doladım. Sonraki ilmeğin yönünü çeviriyorum. İki ilmeği geliş yönünde topluyorum. Arada bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra tekrar iki ilmeği tersten girerek topladım. Sonra bir ilmek artırdım. Arada bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek artırdım. Sonraki ilmeğin yönünü çeviriyorum. İki ilmeği geliş yönünde düz örerek topluyorum. En son üç tane ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğini de ters örerek sıramı bitirdim. Örgümün arka tarafındayım. Bu sırada düz ilmeklerimi tekrar düz olarak örüyorum. Ters ilmeklerimi ise tekrar ters olarak örüyorum. İlmekleri aynen oldukları gibi örerek arka tarafta sırama devam ediyorum.
Örgümün ön tarafındayım. Modelimin dördüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. üç ilmeğimi tekrar ters olarak ördüm. Sırada iki tane düz ilmeğim var. Önce bir tane ilmek doladım. Sonra baştaki iki ilmeği düz örerek topladım. Ortadaki bir tane ilmeğimi düz ördüm. Sonraki iki tane olan düz ilmeğin yönünü çevirdim. Tersten girerek bu iki ilmeği birlikte topluyorum. Sonrasında bir ilmek artırıyorum. iki, üç, dört, beş tane aradaki ters ilmeğimi ördüm. Önce bir ilmek doladım. Sonraki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Bir tane ilmek arada düz örüyorum. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Bu iki ilmeği tersten girerek topluyorum. Bir tane ilmek doluyorum. Sonraki üç ilmeği ve kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Arka tarafta ilmekleri aynen oldukları gibi örerek devam ediyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin altıncı sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bu defa iki tane ters ilmek ördüm. Bir tane ilmek şişime doladım. Baştaki ters ilmeğin yönünü çevirdim ve bu ilmeği yanındaki ilmekle birlikte düz örerek topladım. bir, iki, üç tane ilmeğimi arada düz olarak ördüm. Son düz ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek iki ilmeği birlikte topluyorum ve bir tane ilmek artırıyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek doladım. Baştaki ilmeğin yönünü çevirdim ve iki ilmeği düz örerek topladım. Sonrasında bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Baştaki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. Sonra iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Ve bir tane ilmek artırıyorum. Kalan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka tarafta ilmekleri aynen oldukları gibi örerek geliyorum. Örgümün ön yüzündeyim. sekizinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım.
İki tane ilmek ters ördüm. Şimdi düz ilmeklere geldim. Devam ediyorum. İki ilmek daha ters örüyorum. Kenar ilmeğiyle birlikte beş ilmek ters örüldü. İpimi arkaya aldım. Modelimin tam ortasındaki üç ilmeği örmeden atlattım. İpimi ön tarafa aldım. üç ilmeğimi şişime geri aldım. İpimi örgümün ön yüzünden arka tarafa aldım. Ve üç ilmeği tekrar sağ şişime aldım. İpimi ikinci kez örgümün ön yüzüne alıyorum. Ve örgümün ön tarafından dolayarak arkaya geçiriyorum. Ve bu üç ilmeği örmeden şişime aktardım. Devamındaki iki tane olan düz ilmeğimi ters olarak ördüm. Devam ediyorum. İki ters ilmek ördükten sonra aradaki üç tane ilmeğimi de ters ördüm. İkinci modele geldim. Baştaki iki tane olan düz ilmeğimi ters olarak ördüm. Arada toplamda yedi tane ters ilmeğim oluştu. İpim arkadayken üç ilmeğimi sağ şişime aktardım. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu üç ilmeğin etrafından bir kere ipimi tur attırıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Ve bu üç ilmeğin etrafından iki kere ipimi doluyorum. Sonra bu üç ilmeği örmeden şişime aktardım. Devamındaki iki ilmeğimi ters ördüm. Ve kalan ilmekleri ters örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafındayım. dokuzuncu sıradayım. Bu sırada ilmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Sıra boyunca bu sırada ilmekleri düz örüyoruz ve ilk modelimizi tamamlamış oluyoruz. Bakın ilk modelimiz tamamlandı. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İkinci modele geçiyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir tane ilmek düz olarak ördüm. Bir tane ilmek dolayarak artırdım. İlk ilmeğin yönünü çevirdim. İki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Kenar kısmı olduğu için model yarım devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. bir, iki, üç, dört, beş.
Sonraki iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir ilmek artırıyorum. Baştaki ilmeğin yönünü çeviriyorum. İki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters ördüm. Sonraki iki ilmeği tersten girerek topladım. Bir ilmek arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Arka tarafta tüm ilmekleri tersi ters, düzü düz örerek devam ediyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Sonraki iki ilmeğin yönünü çeviriyorum. Tersten girerek topluyorum bu iki ilmeği. Bir tane ilmek artırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi ters ördüm. Önce bir ilmek artırdım. Baştaki iki ilmeği düz örerek topladım. Bir tane ilmeğimi düz ördüm. Son kalan iki düz ilmeğin yönünü çevirdim. Tersten girerek topladım. Bir tane ilmek artırdım ve arada beş tane ilmek ters ördüm. Bir ilmek artırdım. Devamındaki iki ilmeği düz örerek topladım. Bir ilmek düz ördüm. Kenar ilmeğini ters ördüm. Arka tarafta ilmekleri aynen örerek geliyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. bir, iki ilmek düz ördüm. Son düz, düz ilmeğin yönünü çevirdim. İki ilmeği tersten girerek birlikte topladım. Sonrasında bir ilmek artırdım. bir, iki, üç tane ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek artırdım. Baştaki ilmeğin yönünü çeviriyorum. İki ilmeği birlikte düz örerek topluyorum. bir, iki, üç tane ilmek düz ördüm. Son düz ilmeğin yönünü tekrar çevirdim. İki ilmeği tersten girerek topluyorum. Sonrasında bir ilmek artırıyorum. Arada üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Önce bir ilmek artırdım. Baştaki ilmeğin yönünü çevirdim ve baştaki iki ilmeği düz örerek topladım. Kalan iki ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğini ters. Arka tarafta ilmeklerimi oldukları gibi örerek geliyorum.
Örgümün ön yüzündeyim. Son sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkada iken iki ilmeği örmeden atlattım. İpimi ön tarafa aldım. İki ilmeğimi şişime geri aldım. İpimi örgümün ön tarafından geçirip arka tarafa geri aldım. Ve tekrar ipimi bu iki ilmeğin önüne geçirerek arka tarafa atlattım. Bakın iki tur ipimi etrafına dolamış oldum. Ve bu iki ilmeği örmeden aldım. Burası bakın modelimin kenar kısmı olduğu için model yarım devam ediyor. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi ters olarak ördüm. İkinci modelimin tam ortasındaki üç ilmeğe gelince ipim arkadayken bu üç ilmeği örmeden atlattım. İpimi ön tarafa aldım. üç ilmeği şişime geri alıyorum. İpimi önden arkaya doğru dolayarak geçiriyorum. Ve tekrar ipimi arkadan ön tarafa alıyorum. Bu üç ilmeğin etrafında ipimi iki tur doluyorum. Ve sonra ipim arkada iken bu üç ilmeği örmeden şişime aktarıyorum. Devamında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ters örüyorum. Son iki ilmeği aynı şekilde etrafında iki tur ipimi dolayarak bağlama yapıyorum. Ve bu iki ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. Kenar ilmeğini ters ördüm. Şimdi ikinci modelimiz tamamlanmış oldu. Bundan sonrasında ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemleri yapıyoruz. Bu sırada hemen birkaç ilmek örelim görelim. İlmeklerin tamamı düz olarak örülecek. Arka yüzde ilmeklerin hepsi düz olarak örülecek. Ve ön yüzde ilk uyguladığımız modelimiz tekrar edilecek. Bakın bu şekilde hepsini düz örerek devam ediyorum. Ön yüze geçince ilk modeli burada tekrarlamam gerekiyor. üç buçuk numaralı şişimde şöyle küçük bir parçada modelimi çalıştım. Modelim biraz ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Bayan ve bebek örgüleri için uygun bir modeldir. Burası da örgümüzün arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.